İyi günler değerli dostlar. Öncelikle Suriye ile başlayalım. Daha sonrasında dünyadan çeşitli haberleri aktaracağız. Suriye'de Barış Pınarı bölgesinde Tel Saman ilçesinde Bayraktar T B iki tarafından teröristlere ait bir aracın imha edildiği belirtiliyor. Bu bölgede imha edilen araçta P K K'nın dört teröristinin etkisiz hale getirildiği yönünde haber paylaşılmış. Daha sonrasında aslında burada Rusya ile teröristler arasında olaylar da çıktı, onu da aktaralım. İlk olarak terör örgütünün dayattığı zorunlu sözde askerlik uygulaması bağlamında Menbiç'te esnaf kepenk indirme kararı almış durumda. Teröristlerin bu uygulamadan vazgeçene kadar esnafın dükkanlarını açmayacağı belirtiliyor. Burada dostlar ordumuzun operasyonundan sonra Rakka'da sözde asayiş güçleri ifadesi kullanılmış. Yani P K K'lı dört teröristin öldürülmesinden sonra Rusya ile P K K arasında gerilim yaşanıyor. Şu cümle kullanılmış. Türklerin dronlar vasıtasıyla sık sık burada teröristleri vurması bağlamında aynı esnada Rus savaşçılarını Türkiye'ye koordinat vermekle suçlayan bir açıklama yapıldı. Terör örgütü Y P G P K K ile Rusya arasındaki gerginlik devam ederken Rusların koordinatları ülkemize verdiği yönünde teröristler tarafından açıklama yapılıyor. Burada açıklamaya baktığımızda özellikle Rus kuvvetleri içerisinde Çeçen ve Tatarların mevcudiyeti olduğu iddia edilirken, İHA'larla saldırı yapılırken ülkemize koordinat veren Rus askerleri olduğu iddia ediliyor. Dolayısıyla bu şekilde bir haber aktarılmış. Geçen gün yayınladığımız haberde terör örgütü P K K destekçilerinin aynı esnada Rus üssü önünde Türk Silahlı Kuvvetlerimizin operasyonuna karşı Rusya'yı protesto ettiğini belirtmiştik. Üstteki Rus askerlerden bazıları da protestoculara bozkurt işaretini yapmıştı. Bunu da hatırlatalım. Diğer haber dostlar, El Nusra terör örgütünün bir uzantısı olan H T Ş güçlerinin Serakib Dadik kasabasında Esad rejimi askerlerinin bulunduğu binayı fil füzesiyle vurduğu yönünde görüntüler paylaşılıyor. Esad'ın onlarca askerinin öldürüldüğü yönünde haber paylaşılmış. Suriye'de bu şekilde önemli bir görüntü paylaşılırken Milli Savunma Bakanlığımız ise şu açıklamayı yapıyor. Barış Pınarı ve Fırat Kalkanı bölgesinde saldırı hazırlığı yapan dört teröristin etkisiz hale getirildiği yönünde de haber paylaşılmış. Bu arada dostlar, Bayraktar T B iki operasyonundan bahsetmişken Bayraktar bir kez daha parayı kabul etmeyerek hibe yapacağını duyurdu. Polonyalı köşe yazarı tarafından Ukrayna'ya Bayraktar T B iki bağışlanması kampanyasında para toplanmış durumdaydı. Fakat Baykar parayı kabul etmeyerek T B iki hibe ettiğini duyurdu. Toplanan yardımlar alt sistem alımı veya insani yardım faaliyetleri için harcanacak. Bu şekilde resmi bir belge de paylaşılıyor.
Bu bağlamda dostlar aslında birçok ülke bu iyi niyeti kullanmaya başladı. Örneğin Norveç bile çok zengin ülkelerden bir tanesi doğrudan T B iki satın alıp Ukrayna'ya vermek yerine onlar da bilindiği gibi geçen haftalarda bağış kampanyası başlatmıştı. Bir taraftan da Rus ve A B D konvoyları Haseke kırsalında cephe hattına konuşlanmış durumda. Bu bölgelerde teröristlere destek veren Amerika ve Rusya'nın çok sayıda konvoy bölgeye getirdiği belirtiliyor. Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidiyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri'nin sahil kenti Fujairah, ülkenin doğusunda etkili olan şiddetli yağışlar nedeniyle sel taşkınlarıyla boğuşurken yoğun yağış nedeniyle çok sayıda aracın sular altında kaldığı, zemin katlarda su baskınlarının görüldüğü belirtiliyor. Birleşik Arap Emirlikleri Ulusal Meteoroloji Merkezi Fujairah'ın selden etkilenen bölgeleri için güvenlik uyarısı yayınladı. Bulgaristan'a gidiyoruz. Bulgaristan'da Sosyalist Parti hükümet krizinin sorumluluğunu parlamentoya devrediyor. Bulgaristan'da istifa eden Başbakan Kiril Petkov hükümetinin koalisyon ortağı olan Bulgaristan Sosyalist Partisi'nin lideri Kornelia Ninova, kendisi ülkenin erken seçime gitmeden önce son kez hükümet kurmak üzere parlamentodan destek alacağını söylüyor. Venezuela'ya gidiyoruz. Venezuela'nın başkenti Caracas'ta Miranda eyaletinde Petare bölgesinde düşük gelirli hastanelerde kullanılamayacak durumlardaki hasta yatakları geri dönüşüm işçileri tarafından yeniden işlevlik kazandırılarak hastanelere teslim ediliyor. Sputnik'e göre, Rus medyasına göre Ukrayna Savaşı'ndan sonra Rusya'nın enerji ihracatını görmektesiniz. Rusya ihracattan toplam doksan sekiz milyar dolar kazanırken paranın altmış milyarı Avrupa ülkelerine satılan ürünlerden tahsil ediliyor. Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev, Çin Dışişleri Bakanı ile ikili ilişkileri görüştü. yirmi sekiz Temmuz'da Özbekistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev, konsey etkinliğine katılmak üzere Taşkent'e gelen Çin Halk Cumhuriyeti Devlet Konseyi üyesi aynı zamanda Dışişleri Bakanı Wang Yi'yi kabul ediyor. Bilindiği gibi dostlar, Şangay İşbirliği toplantısı yapılacak. Dolayısıyla Dışişleri Bakanları tek tek Özbekistan'a gelirken Özbekistan'da bin yedi yüz seksen beş yetkinin altı ay süreyle cezai sorumluluk altına girdiği belirtiliyor. Özellikle dostlar, başkalarının mallarını zimmete geçirme, resmi görevi kötüye kullanma, dolandırıcılık, rüşvet, sahtecilik gibi gibi Orta Asya Türk ülkelerinin birçoğunda görülen olaylardan bahsedilmiş. Özellikle rüşvet maalesef Orta Asya Türk devletlerinde bitmek bilmiyor. Gene Nursultan Nazarbayev de Türkiye'de tatilini tamamlamış durumda. Kendisi neredeyse bir buçuk ay tatil yaptıktan sonra Kazakistan'a geri dönüyor. Diğer haber, Birleşmiş Milletler tarafından Suriye'nin İdlib kentine on dört tır insani yardım gönderildi. Birleşmiş Milletler yardımlarını taşıyan tırlar Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde Cilvegözü sınır kapısından geçiş yaparken tırlardaki insani yardım malzemelerinin İdlib ve kırsalında ihtiyaç sahiplerine dağıtılacağı yönünde haber paylaşılıyor.
Doha'ya gidiyoruz. Görüntüler dost ülke Katar'dan. Katar'da etkili olan şiddetli yağışların hayatı olumsuz etkilediği yönünde tıpkı Birleşik Arap Emirlikleri'nde olduğu gibi yeni görüntüler yayınlanıyor. Diğer haber dostlar, Türkiye'de beş G teknolojisinin ilk kez İstanbul Havalimanı'nda test edileceği belirtildi. Türkiye'de hizmet veren üç operatör yarın Ulaştırma Bakanı'nın katılacağı törenle ilk kez beş G hızını yolcuların hizmetine sunacak. Belucistan'a gidiyoruz. İnsanlar kelimenin tam anlamıyla ağaçlara ve çatılara hapsolmuş durumda. Çocuklar aç, binlerce evsiz var. Belucistan'da Lasbela bölgesinde acil kurtarmaya ihtiyaç var şeklinde görüntüler paylaşılmış. Özellikle bu görüntüler Pakistan medyasında gündem olmuş durumda. Bu şekilde üzücü görüntüler paylaşılıyor. Muson yağmurları bilindiği gibi Pakistan'da dört yüze yakın kişinin canını almış durumda. Çok sayıda kayıp ve yaralı olduğu yönünde de haberler paylaşılıyor. Diğer haber dostlar, Özbekistan Devlet Başkanı Şevket Mirziyoyev'in Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu kabul ettiği belirtiliyor. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'in basın sözcüsü Sherzod Esadov tarafından yapılan haberi görmektesiniz, paylaşılan haberi görmektesiniz. Olaya ilişkin şu saat itibariyle herhangi bir görüntü yok. Muhtemelen önümüzdeki saatlerde Anadolu Ajansı tarafından bölgeden görüntüler de paylaşılacaktır. Bu haberleri de aktarmış olduk dostlar. Gün içerisinde diğer gelişmelerle beraber olmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.